Lan bu ne? Aga. <laughs> Hakem yerlerde sürünüyor. Bunu görmeyi beklemiyordum yani. Arkadaşlar, bilmiyorum neden bu videoyu çekiyorum ama eFootball 2022 denen o oyun çıktı. Yeni PES oyunu çıktı. O kadar kötü ki. Bugün millet ne diyor? Oyun hakkında ne diyorlar? Neler paylaşmışlar? Reddit'teki WEPES sayfasına göz atacağız hep beraber. Buradaki yorumları İngilizce, ona takmayın arkadaşlar. Ben size söyleyeceğim ne dediklerini eğer bilmiyorsanız. Ama şimdi eFootball 2022 Steam'deki en kötü oyunmuş. Dün görüyorsunuz 0.84 rating almış skor olarak 10 üzerinden. İnanılmaz bir olay. Onu geçiyoruz. Burada bir görsel paylaşılmış. <laughs> Bunu Cadılar Bayramı için keşke yapsalarmış demişler. Ronaldo'nun gözler, işte grafikler, olağanüstü hani o grafikler paylaşılacaktı ya, ekstradan bir sene bunun üzerine çalışıyorlardı. Ronaldo'nun gözleri, animasyon mükemmel. Peşine geçiyoruz. Taraftarlar. Öf, adamlar felç geçirmişler gibi ya. Bu şaka gibi yani. Şuna bak, kare kafalar. Bunlar ne arkadaş? Kartondan kesilmiş hallerini getirmişler, koymuşlar. Hani Covid dönemi bir ara takımlar yapmaya başlamıştı ya, taraftar gibi gözüksün diye. Sanki belki ona benzetmeye çalışmışlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi onu geçiyorum. Burada bir klip paylaşmışlar arkadaşlar. Bunu hep beraber izleyelim. Nasıl oynanış? Yanılmıyorsam Bruno Fernandes. Bak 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 bak. Arkasında adam varmış gibi defans yapıyor. <laughs> Ve Mbappe de gol atıyor. İnanılmaz kötü bir o. Oo, bu resmi görmüştüm bir yerde. Yine paylaşmışlar burada. <laughs> Konami harbiden bize böyle bir Messi göstermişti. PES 2022, eFootball 2022 geldi. Messi böyle çıktı be arkadaşlar. <laughs> Of of lan Messi. Şuna bak, Konami daha doğrusu, Messi'nin alakası yok bu durumla. Demek ki Barcelona'daki Messi güzel olsun. Paris Saint-Germain'in bilmiyorum resmi lisansı var mı da oraya gittiği için Messi'yi böyle kötü yapalım demişler son anda. Burada John Wick'i görüyorsunuz, Keanu Reeves arkadaşlar. Senin burada doğduğunu gördüm ve sonra da öldüğünü gördüm yazıyor. <laughs> PES mezar taşı. Evet, yine arkadaşlar Walking Dead mi yoksa eFootball mu yorumu. Yine tribünlerin ekran görüntüsü. Bunu o kadar kişi paylaşıyor ki hani ben dikkat etmedim oyun oynarken. Bunu o kadar kişi paylaşmış ki gerçekten demek ki böyle. Yani mobil için ürettikleri grafikleri getirip de PlayStation 5 veya PC'de bizlere göstermeleri çok saçma olmuş be arkadaşlar. Yani ayıp ya. Yani e-futbolda yapılabilecek en iyi şey arkadaşlar. En iyi hareket. Bak burada ne yapıyor? Geliyor, siliyor. Mantıklı, ben de öyle yapmayı düşünüyorum. Ardından De Gea'nın şu boyuna bakın arkadaşlar. Şu boyun uzunluğuna bakın, boynunun. Üf. Evet, 2 yıl bunun için mi bekledik? Bir görsel daha. Kafası sanki vücudundan ayrılmış gibi düşerken. <laughs> Of ya, of ya, of ya. Oy, yani burada yine maddeler falan paylaşmışlar. Bu adamlar madde bağımlısı gibi görünüyorlar anlamında yani. Şu Varane'a bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne lan böyle? Bunlar Photoshop falan da değil ha arkadaşlar. O kadar çok kişi paylaşıyor ki Photoshop değil. Şimdi. Oo. <laughs> Bir dakika. Hakem. Kuş mu? Uçak mı? Yok. O bir hakem e-futbolda. Başlık öyleydi. Lan bu ne? Aga. <laughs> Hakem yerlerde sürünüyor. Bunu görmeyi beklemiyordum yani. İlk defa görüyorum resmen. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Konami gibi kocaman bir, özellikle bir Japon şirketi. Arkadaşlar şimdi korkarım ki hani bu oyunun en tepedeki adam şimdi gidip de bu yorumlara falan bakarak böyle kendine zarar versin. Yani çok sakat olur. Evet, Twitter'da gördüm diyor, bunu paylaşıyor. Messi. Hop. Ha, bana olan olay. Bana da oldu bu. Direkt benim ilk videomun başıydı burası. Luke Shaw'ın Michael Jackson pardon taklidi. Burada görüyorsunuz. Yani resmen ikisi beraber. İnanılmaz, inanılmaz. Şimdi burada yine bakıyoruz.
Todo un monumento al fútbol y no le falta prestigio de ningún tipo.
Tribünlere. Aha. <laughs> Görünmeyen oyuncular. <laughs> Görünmeyen oyuncular.
El público se pone en pie ante el himno nacional de Portugal.
<laughs> İki kişiyle çıkıyor sahaya Portekiz. Bruno Fernandes, Joao Moutinho galiba. O Ronaldo da varmış. Tamam. En azından Ronaldo baba da var bak. Helal. Oo, adamlar orada resmen sanki yoga yapıyorlar. Meditasyona başlamışlar. Adam yazmış ki PlayStation 5'te eFootball oynarken bu resim en azından benim gerçekteki yüzümü yansıtıyor. Oradan bir gerçekçilik yapmışlar yani. Heh. Bu da yeni özellik. Görünmeyen oyuncuya pas atma. Hop. Müthiş. Hayalet adamlar. Lan biz de kariyerde, FIFA 22 kariyerde dedik. Hayalet İlhan. Gerçekten Hayalet İlhan burada PES'te. Arkadaşlar Manchester United transfer etmiş. Mbappe'nin tipe bak ya. Mbappe'yi de görmemiştim. Ben bir maç yaptım zaten. Attığım videoyla o kadardı arkadaşlar. Yani daha fazla zaman kaybı yaşamak istemedim de burası var ya gerçekten altın altın madeniymiş. Evet, bunu geçiyoruz. Aha, bir klip daha. O yine aynı olay. Yine bak. Sırtında defans tutma olayı. Boşta. Boştayken. L2 tuşuydu yanılmıyorsam. Demek ki bu L2 tuşu bozuk ya. <laughs> Yani resmen bozuk.
Mbappé.
Adamlar böyle de oyunu ya şey yaptılar.
Il relance côté droit. Et ça n'arrive.
Evet, şimdi ne oldu bir dakika? Bazen topu unutursun.
Il relance côté droit. Et ça n'arrive. C'est joué dans l'espace. Mbappé bien servi sur le côté.
Yine bir örnek daha galiba. Hop. <laughs> Of ya. E-futbolun kapak resmi arkadaşlar. Hakem yerde, çimenlerin içinde. Messi de bu köşe. Oy. <laughs> Oy, yani harbiden gerçek PES'çiler için bak burada çocuk yazmış ki bu bizim yüzümüze resmen bir tokat. Gerçek PES'çiler için. Yani bu nedir arkadaş ya? Harbiden harbiden üzülüyorum. PES'i ana içeriği olarak hani video üreten arkadaşlar için. Üzülüyorum. Hop Dest. <laughs> Dest ne yapıyor lan Dest? <laughs> Şimdi buldozer gibi defans yapma.
Can they build on it?
Bakalım.
Oh, he's felt that, hasn't he?
Hop. Hop.
And here's Grealish.
İndiriyor adamları. Faul yok. Bir tane de. Oy. Aga hakem nerede?
Yeah, that's top defending in preventing him.
Zaten hakemler kötüydü de. Burada resmen adamlar yok ortalıkta. Şimdi burada başka bir video var. Messi 3 inanılmaz durdurulamayan havadan pas. Evet.
Really well taken goal.
Şu defans oyuncusuyla arkadaşlar kaleci yan yana gelince bu oyunda bir sıkıntı oluyor. Lan bunu nasıl çözemezsiniz ya? Bak bir maç oynadım oldu. Herkes de paylaşıyor aynı şekilde. Şuna bak. Bu oyunu test eden olmadı mı arkadaş? Rezalet. Evet, futbolun kalitesi. Kaliteli futbol burada ekranlarda.
It's left on the Dembele.
Dembele bomboş geliyor.
He's got away.
Kaleci çıktı. Ho! <laughs> Kaleci çıkıyor Dembele de. Dembele zayıf ayak 5 yıldız FIFA'da. E-futbolda da 4 olsa bile o şut girer yani.
でしたけどもね。
Evet, 2 yıl bunun için mi?
まだ時間あり ますから、この試合どうなるか分かりませんね。
Aha, Japonca bu da. Bir daha bakalım.
でしたけどもね。まだ時間ありますから、この試合どうなるか分かりませんね。
Hop, ne? Nani? <laughs> WWE'nin yeni oyunu arkadaşlar bu resmen ya. Daha bilmiyorum kaç tane kötü şey görebiliriz de.
Just
Varan'ın yüzünü burada görüyoruz yine.
the consolation, or is there a way back from here?
Geçtik. Evet, bir klip daha. Aha.
Loses his back. Cristiano Ronaldo!
Oy, direkt <laughs> kaleciden.
Is it in? Us away.
Bir gol daha varmış. Ha, kaleciden dönüyor.
It's real chance!
Hoppa. Evet, kendi kalesine atıyor eleman. Ya da bilmiyorum ne yaptı orada. Anlamadım. Konami PES'i öldürdü. Güzel bir yine anlamlı bir fotoğraf. İki tane hakemler, yan hakem yerde. Bu hakem yerde. Aga ne oluyor yine? Hakemlere ne olmuş? Yazık ya. Bruno Fernandes'e ruh girmiş falan. Cin girmiş. Fernandes aha. Evet, Bruno Fernandes yine. Lan. Oo, kolu kırıldı. Omzu çıktı. Havada uçtu. Messi. Messi zaten o kadar iyi değildi diğerlerinde PES 2021'de 20'de falan. Burada resmen batırdılar oyunu ya. Resmen batırdılar oyunu. Bu videodan bu kadar. Yani biraz eğlenelim gülerim dedim. PES'i böyle bu videoyla uğurlayalım dedim. Başka PES 2022 videosu çeker miyim çekmez miyim?
İnanılmaz bir durum olursa belki çekerim ama şimdi size bir şey de itiraf edeyim arkadaşlar. Bu PES 2022 için isim falan vermeden Konami Türkiye'de bir ajans buluyor. O ajans geliyor YouTube'da işte futbol oyunu içeriği üreten kişilere bizim gibi geliyor, diyor ki işte Konami'den haber var, biz aracı olacağız. Onlar size şunu söylüyorlar, böyle özellikler gelecek, şu tarihte çıkacak oyun gibisinden. Hani bir nevi EA Creator Network'a benziyor. Bu oyun için değer miydi böyle bir şey? Anlam veremiyorum. Hani şu ana kadar ben PES 2018'in çıktığı zamandan YouTube'dayım. O zamandan PES 2021'e kadar böyle bir girişimde bulunmadılar ki bulunsalardı belki Türkiye için daha yararlı olurdu. Hani o oyunlar en azından oyun denilip de ana lig oynanılıyordu, My Club falan oynanılıyordu, kapışma yapabiliyordun. Biraz eğlencelilerdi yine. Bu oyun resmen bir rezalet arkadaşlar. Orada aldığı skoru da, Steam'de aldığı skoru da ben onaylıyorum. Ben olsam ben de 0 yıldız ya da eksi 5 yıldız verirdim. Biraz gömüyorum ama gerçekten hak ediyor Konami. Bence Konami'nin yapabileceği şu an en iyi olay ne arkadaşlar? Bu oyunu silecekler. Komple silecekler. Serverlarına harcadıkları parayı falan onları kapatacaklar, tasarruf edecekler. Sonrasında bir sene için öngörülen masrafları da işte zamanında bu oyunu PES 2013 zamanından beri çalışanları varsa onlara böyle eşit olarak yayacaklar. Artık işiniz bitti. Gidin başka yerde çalışın. Belki o adamlar da ondan sonra giderler. Adam akıllı bir grup oluşturup farklı bir oyun üretmeye çalışırlar. Şu an futbol oyun piyasası için en mantıklı şey bence bu olur. Başka söyleyecek lafım yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle PES diyoruz ve videodan hoşça kalınız.